Merhabalar sevgili dostlar. Ben Hayat Kime Güzel kanalından Güvenç Cengiz. Yine bir tatilimiz, bir yolculuğumuz başlıyor. Bugün 30 Temmuz Pazar 2024 ve hazırlıklarımızı yaptık. Bagajımızı doldurduk. Karavanı da hazırlıyoruz. Birazdan İzmir Hipo Camping'e doğru yola çıkacağız. Uzun bir yolumuz var. Bir an önce başlayalım işlerimize. O yüzden manuel biraz boşluğunu alıp geri kalanını bununla alıyorum. Zaten boşluğunu almak sorun oluyor. Çevir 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 çevir. O yüzden o şarjlı impakto bizim işimizi görüyor efendim. Şimdi yerleştireceğiz. Yüksekliğini ayarlayalım. Arka ayaklar açıkken kesinlikle bunu yükseltmemek gerekiyor. O zaman zorlama yapar, bir tarafı kırar. Geri görüş kamerasından bakarak bunu oturtturacağız şimdi yerine. Bunu kapatıyorum. Ah dur.
Ha doğru abi. Baba onu oraya koyulmayacak normalde. Ha tamam.
Tam üzerine geldi. Şimdi o trak diye atacak. Şu attığı zaman bak şimdi hop oturmuş oldu. Tamam mı? Bu oturdu. Stabilizatörü de kapatıyorsun üzerine. Stabilizatör çok önemli. Sonra burada emniyet pimin halatını takıyorsun. Bu Allah korusun herhangi bir karavana ayrılma durumunda karavana fren yaptırıyor. Sonra efendim geliyorsun. Bu 13 pinli olduğu için şöyle çevirdin mi bunu bilezik gibi şöyle çeviriyorsun, tak. Bu da böyle oturuyor. Yanlış takma gibi bir şansın yok. Sonra ayağını topluyorsun efendim şöyle. Bak hala farkındaysanız el frenini şey yapmadım, çekmedim. Dur bak.
Sonra sabitliyorsun oradan.
Buradan sabitliyorsun. El frenini artık indirebilirsin. Şöyle de elle ben gene şöyle bir kontrol ediyorum.
Arabayla karavan oynuyor.
Arabayla beraber oynuyor demek ki sağlamda anlamına geliyor.
Olmuş demek.
Tamam. Hemen sinyalizasyonu kontrol edelim. Çalışıyor mu diye.
Evet, tekrar merhabalar. Yolculuğumuz devam ediyor. Şu anda Bursa'da otobanda oksijenlerin birinde mola verdik. Muhtemelen son oksijen burası herhalde. İhtiyaçlarımızı gördük. Benzinimizi aldık. Karavanın gazını aldık. Şimdi de biraz atıştıracağız. Öğlen yemeğini yiyeceğiz. Ondan sonra da İzmir Hipokamping'e doğru yola devam edeceğiz. Bakalım neler olacak göreceğiz hep beraber. Yolculuk gayet güzel geçiyor. Böyle dura dura yavaş yavaş gidince yolun uzunluğunu da hissetmiyorsun, yorgunluğu. Biraz da yatarım, dinlenirim. Karavanın farkı bu işte. Park edip bir yerde yatıp dinlenebiliyorsun. Arabadan da ayırmadım, karavanı sökmedim. O şekilde ayakları indirdik. Ayakları toplayıp yemekten sonra gideceğiz. Hadi bakalım ilerleyen dakikalarda neler olacak göreceğiz. Evet sevgili dostlar. Hayat sürprizlerle dolu. Bize de bu tatilde bir sürpriz oldu. Ne demiştik videonun başında? İzmir'de Hipokamping'e gidiyoruz demiştik. Fakat yolda bir gelişme oldu. Hipokamping'i aradık aradık bir türlü ulaşamadık kendisine. En son Soma sapağına 13 kilometre kala ulaştık. İyi ki de orada ulaştık yani ve Ağustos'un 3'üne kadar yerin dolu olduğunu söylediler. Bu arada zaten rezervasyon yapılmadığını bildiğimiz için yola çıktık. 60 bin metrekare, yani 60 dönüm üzerine yaklaşık kurulmuş bir tesis. Yani boş yer mutlaka oluyor, rezervasyon yapmıyoruz dediler. Biz de ona göre yola çıktık. İyi ki de ulaşmışız. Orası 3 Ağustos'a kadar dolu olunca biz de ne yapalım ne yapalım diye düşündük. Bir oksijen dinlenme tesisine çektik. Orada da başka kampları aramaya başladık. İlk başta Ada Kamping'i aradık. Ayvalık. Sonra bizim daha önce defalarca geldiğimiz, yani bu dördüncü gelişimiz herhalde, Murat Reis koyunda Çamlık Kamping'i aradık. Serdar abiyi. Serdar abi de burada yer var dedi. Size her zaman yer var dedi daha doğrusu. Biz de hemen dümeni kırdık. 13 kilometre ileriden saptık ve yaklaşık 119 kilometre yol yaparak buraya geldik. Tatilimize daha önce gelmiş olduğumuz Ayvalık Murat Reis koyu Çamlık Kamping'den devam ediyoruz. Gayet güzel, biraz esintili, esintili olması iyi, sıcak etkilemiyor insanı. Deniz biraz dalgalı gibi ama sonuçta herkes giriyor. Ve bugün öğlenden sonra da durulacağını söylüyorlar. Tatilimiz şimdilik Murat Reis koyunda devam ediyor. Biz İzmir Hipokamp diye çıkmıştık. Gümüldür diye çıkmıştık. Ama yolda karavancılık böyle. Karavan zaten otelin arkanda, yani karavan evin arkanda olduğu için her an her yerde planını değiştirip başka bir yere gidebiliyorsun. Şimdi de burada tatilimize devam ediyoruz. Bakalım neler yaşayacağız. Evet sevgili Hayat Kime Güzel kanalı izleyicileri, şimdi de Ayvalık'ta Murat Reis koyuna yaklaşık 3 kilometre mesafede olan Şeytan Sofrası'ndayız. Daha önce de söylediğim gibi hedefimiz aslında İzmir Hipokamping'de ama maalesef yer yokmuş. Yer olmadığı için dümenimizi Ayvalık'a. Daha önce geçen sene de tatil yapıp memnun kaldığımız Murat Reis koyunda tatilimize devam ediyoruz. Ve buraya çok yakın lokasyonda olan Şeytan Sofrası'na geldik. Daha önce de buraya gelmiştik. Arkamdaki müthiş manzarayı görüyorsunuz. Mükemmel bir manzaraya sahip. Burası gelip görülebilir. Valla ücreti 25 lira falan diyorlar giriş ücreti ama biraz kalabalık oluyor. Araçları aşağıda bırakıyorsunuz. Oradan biraz mesafe yürüyorsunuz. Öyle çok düzenli bir ücret alımı da yok gibi yani. Kiminden alıyorlar, kiminden almıyorlar gibi bir durum söz konusu. Burası havadar, güzel. Hani şeytan sofrası diye hani görmekten ziyade aslında manzarası için gelmek daha doğru. Ben şöyle kısaca bir size bir tur attırayım şöyle ön kamerayla. Neler var görelim hep beraber. Şuradaki manzaradan başlayayım. Bakın böyle mükemmel manzarası olan bir tepe burası. Şeytan sofrası diye adlandırılıyor. İşte belli hikayeleri var ama önemli olan bu manzarası. Şuraya bakar mısınız? Müthiş koyları var. Çok güzel. Şöyle. Buradan da girişi var. Ben size diğer tarafını da çekeyim. Manzaranın diğer kısmını. Böyle oturma yerleri var. Çayları, kahveleri var. Bakın bu şekilde.
Evet, fotoğraf çekilen insanlar var. Yerli turistler var. Yer yer yabancı turistler de vardır. Şu kayanın üzerine çıkıp daha yüksekten çekim yapabiliriz diye düşünüyorum. Evet, bakın böyle. Sanki drone ile çekiyormuşuz gibi oldu. Şeytan sofrası da burası. Ayvalık Murat Reis koyuna yakın mesafede. Bizim o kaldığımız kampa 2,5 kilometre, 3 kilometre falan. Evet, şeytan sofrasından da çekimimiz bu kadar. Burası da güzel, havadar bir yer. Sıcaktan bunaldığınızda gelebileceğiniz bir yer. Böyle serin serin eser, güzel olur. Ayvalık tarafında tatil yapıyorsanız buraya uğramanızı tavsiye ederim. Gayet güzel. Özellikle akşam üzeri gün batımına doğru gelirseniz daha iyi olacaktır sizin için. Evet, tatilimiz devam ediyor. Evet sevgili Hayat Kime Güzel kanalı izleyicileri, artık bir videonun da sonuna geldik. Biliyorsunuz ki İzmir Hipokamp diye yola çıkmıştık ama karavancının her an rotası değişebilir. Yolda Hipokamp'a ulaştık ve 3 Ağustos'a kadar yer olmadığını söylemişlerdi. Biz de hemen dümeni kırdık. Ayvalık Murat Reis kampa geldik, kampinge geldik. Daha önce burada kamp yapmıştık. Çok memnunduk zaten. Serdar abinin burası. Serdar abiyi aradık. O da size her zaman yer var dedi. Biz de bastık geldik buraya. Şu andaki manzarayı görüyorsunuz. Denize 3 adım mesafedeyiz yani. Biraz hızlı koşup atlasan camdan denize düşersin <laughs> gibi bir durum söz konusu. Biz burada tatil yapmayı seviyoruz. Yani bir yer hoşuna gidiyorsa, seviyorsa farklı farklı yerlere çok da gitmeye gerek yok aslında ama biz gene de Farklı kamplar denemeye çalışacağız. Hem sizlere görüntülemek için hem de biz de oraları tecrübe edinmek için. Buradan Çanakkale'ye geçeceğiz. Oradaki yazlığa geçeceğiz. Bir hafta orada takılacağız. Daha sonrasında da dönüşte Çanakkale'den Sakarya'ya uzun bir yol olmasın diye karavancılığın nimetlerinden faydalanmak için şöyle bir yerde daha mola vereceğiz. O kampı da sizlere çekeriz, göndeririz. Bir günlük kampımız olacak orada. Sonra Sakarya'ya döneceğiz. Sakarya'da da ufak tefek kamplara devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Artık bu şey oldu, adet oldu bunları söylemek. Dolayısıyla eğer beğenirseniz beğeni butonuna basmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, paylaşmayı, videomuzu paylaşmayı unutmayın lütfen. Siz ilgi gösterdikçe, beğendikçe, izledikçe, abone oldukça bizim de daha motive bir şekilde size daha fazla içerikler sağlayabiliriz. Short videolarla bilgilendirici videolar çekmeye devam edeceğiz. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu videonun sonuna geldik. Başka güzel içeriklerde, daha güzel içeriklerde görüşmek üzere. İyi tatiller. Kendinize iyi bakın.